Kardeşler Allah ashab-ı kiramdan razı olsun. Kıyamete kadar Kur'an'ın şahitliğiyle Kur'an'ın şahitliğiyle Allah'ın peygamberinin şahit olduğu sahneler yazarak bize örnek olup gittiler. İslam nasıl olur? Şu asırda nasıl olur? Bu asırda nasıl olur? Diye bir reklama hiçbir zaman ihtiyaç bırakmadılar. Hani İslam böyle elinde bir Kur'an var. Allah bir kitap indirmiş, bunu nasıl pratiğe dökeceğiz diye derdi olan bir din değil. Ashab-ı kiram ihtiyarlarıyla, kadınlarıyla, gençleriyle yüzde yüz Kur'an böyle yaşanır deyip gittiler. Peygamber aleyhisselam için, dinleri için aklımızı zorlayacak işler yaptılar. Ağır mı bu kadarı canım? Bu kadarı fazla mı? Dedirtecek işler yaptılar. Sonra da onu kalkıp pazarlık konusu yapmadılar. Biz üniversite feda ettik başörtüsü için. Dedirtemezsin bir sahabiye. Vallahi üniversite değil. İbrahim Aleyhisselam'ın elleriyle yaptığı Kabe'nin bulunduğu Mekke'yi bile arkalarına bırakmadan bakıp gittiler. Rabbim senin için Kabe bile feda olsun dediler. Üniversite bırakmış. E biz üniversiteyi bile başörtüsü uğrusuna terk etmişiz. Maşallah Allah nazardan korusun. Hiç de örneğimiz yok diye bizim. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'la ilgili şu sesi güzel Kur'an okuyan sahabi, Ebu Bureyde isimli sahabi diyor ki, bir gün diyor, e bu, bu hadisi şerifi Bukhari'den ve Müslim'den naklediyorum. Hikaye kitaplarından değil, masal değil, Yüzde yüz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini toplayan muhteşem iki kaynağımızdan naklediyorum. Diyor ki Ebu Bureyde isimli zat Ebu Musa eleşari bize şöyle bir şey anlattı bir gün. Dedi ki bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber cihada çıkmıştı. Zatur Zatürrika denen bir cihada çıktık. Altı kişi bir bineğimiz vardı diyor. Ebu Musa eleşari altı kişilik bir grupmuşlar. Altı kişiye bir deve düşmüş. Gidecekleri yol 400 kilometre. Sıcaklık 50-55 derece. Ağustos ayında gidiyorlar. Böyle bir savaşa. Sonunda diyor altı kişi yürüyorlar. İşte demek ki günde 3 saat deve biniyor. Gerisini yürüyerek gidiyorlar. Gece zaten mola veriyorlar. Gece yol almıyorlar. Bu zat diyor ki Ebu Musa Aleyhisselatü Radıyallahu anh, ayaklarımız yandı tırnaklarımız döküldü ayaklarımızdan diyor. Kavrulmuş ayakları yanınca ayağa ayak tırnakları dökülmüş. Yürümekten herkes üzerindeki gömleğini çıkarıp ayağına böyle sardı diyor. Sargı bezi gibi yaptık. Çünkü yara ayakları tırnakları bir insanın ne zaman dökülür ayağından. Böyle ayağını da sarmışlar. Ya Resulullah biraz mola versek, çok ayaklarımız yandı demek yok ama. Neden? Hür adam çünkü. Ayağındaki zincire değil, ayağına bile bağlı değil. Onlardan bir tanesi Kolu yarıdan koptuğunu anlayınca kol böyle kopmuş derisi tutuyor. Ayağıyla basmış, koparmış kolunu. Senin için Resulullah'tan geri kalamam demiş. Hür adam hür. Elinden tutana bağlı olmak başka bir şey. Kendi koluna ayağına bağlı değil. Allah onlardan razı olsun. Tırnaklarımız koptu yerlerinden ayağımızı gömleğini çıkarmışlar gömleğiyle ayaklarını dolamışlar ve cihattan geri kalmadık dedikten sonra Ebu Burey de diyor ki Ebu Musa radıyallahu anh böyle anlattı işte böyle oldu diyor karşısındaki gençlere anlatıyor bu konuşma bitince de yüzü kıpkırmızı oldu diyor gadi Allah için yaptığımız bir iş anlattık olmadı bu iş bozuldu diyor hür adama bak sen be Hür adama bak ya. Derdine bak. Allah için yapılmış bir işi size anlatmayacaktık. Olmadı bu iş diyorum. Halbuki ne nostaljik hatıra ya. Allah. Ne nostaljik. Filan Şubat günü biz şöyle tayinimiz çıkacaktı da işte itiraz etmedik filan. Ve işte aman Allah'ım. Ah be. Aha ashab kiram ne iz bıraktınız ya. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı gömerken Ömer mezarının başında durmuş. Ah Ebu Bekir demiş. Peşinden zor gidilecek bir çığır açtın. Başımıza dert oldun demiş. Yani seni nasıl taklit edip yetişeceğiz şimdi? Biz bu ashab-ı kiram neslini nasıl taklit ederiz? Ayağımızda dağlar, nehirler, diplomalar, belgeler, törenler, videolardan milyonlarca denecek kadar zincir var ayağımızda. Hepsini yırtıp atıyorsun, anayı babayı aşamıyorsun. Yırtıp atıyorsun, arkadaşı aşamıyorsun. Kur'an kursu arkadaşın, okul arkadaşını aşamıyorsun. Onlar anayı babayı getirip Resulullah'ın önüne kurbanlık olarak getirdiler. Sana anam babam feda olsun ya Resulallah dediler. Ve o hürriyetle de bir kanatlandılar ki ölenlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şimdi cennetlerde uçarken görüyorum dedi.